Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yok, oynamayacağız. <laughs> Şurada Colt var. Teşekkürler. Colt teşekkürler. Colt uzaktan vurabiliyor. Neden bu? Colt mu mu? Onun. Ölüyordum. Oğlum aniden vurdu ya, ölüyordum. İnternet sıkıntısı çekiyorum arkadaşlar. Kime vuruyor? Aldım. Yürüsene. Yendim. Hmm. Sakin. Benim ondan daha çok yüküm var. Ez, çerez, kuru menez. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Diğer videomu babaannem mahvetti. Az önce video çekiyordum. Sizin için. Sizin için canımı veriyorum ha. <laughs> Vallahi çekiliş olacak. Çekiliş yarın videoya alacağım. Çek, çekiliş için o videoma abone olup like atın. üç üç ay içerisinde açıklanacak. Karşıyaka içi bir tane çekiliş. Konumunu atmayı, konumunuzu atmayı unutmayın, yoksa sizi bulamayız. Hırsızlık yok. Tamamen. Bu arada Eroni'ye de abone olun. Ça B V M Y T V B B B V M Y T B B V M Y T V'ye de abone olmayı unutmayın. Kankam kendisi. Bir de Çan Çan Allah. Neyse boş verin. <laughs> Benim ben şöyle bir kulübe girdim. Bayağı pahalı bir kulüp. Babaannemle babam kavga ediyor, özür dilerim. Umarım sesleri size gelmiyor. Allah düştü. Kaç dakika oldu video? Ya artık internet sıkıntısı çekmek istemiyorum. Ama güzel uzaktan vuruyor. Bu arada bu şeyden almış gibi.
Bir şey umurumda değil. Bu arada güzel karakter. Ee, ne yapsak? Nani'yi nasıl öldüreyim ben? Oho. Nani çok güçlü. Neden bombasını atmıyor ki? <laughs> Neyse dördüncü oldum. Oğlum kazandın mı? Bir dakika. Yüce Prime. Açan. Gel buraya Çen. Zam. Oh. Pardon. Aramızda bacak açabilenlere bir laf söyleyeceğim. Tekvando'ya gidin. Basbaya tekvando'ya gidin. Şunu açmak çok istiyorum ya. Star hediyesi. İşte bu ve işte bu. Yeah! Neyse. Artık seni almak istiyorum. Hı? Kardeşim yanlışlıkla YouTube'a girdik.
They may come.
YouTube'dan çıkabilir miyiz? Reklam reklam yoktur. Pilim bitti. Neyse. <laughs> O neydi lan? Hop. Oğlum. No. Acaba ne? Hop. Ay, ay. See you, Brawl Stars.
Star hediyesi var. Arkadaşlar diğer videoda otuz şey otuz elmasa diğer yere geçmemi istiyorsanız diğer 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 Brawl Stars videomda otuz elmas vererek diğer yere geçmemi istiyorsanız e, otuz otuz like yapın. Ay yirmi like. Ay çok oldu ya. on like falan olsun. O on like bana yeter kardeşler. Ka- cansınız bu arada. Buraya bir şey götür. Bir tane adam pro Pro Pass almıştı. Pro Pro Pass çekilişi mi var burada? Oh. İyi misiniz? Yakında kamera almayı düşünüyorum. Kamerayla video çekeceğim. Oh. Arkadaşlar arada bir telefon düşüyor o yüzden. Hadi bu sefer yeneriz. Aynen çok zor Ju'yla. Ju var. O Ju. Ju'yu nasıl yeneyim ben? Ne oluyor ne oluyor? Ee. Oğlum en gıcık verici şey bak, bir canı kala öldürememek. İnsanın bir canı kala. Bu geliyor. Hayır. Bul var. Oh. Öleceğim. Ya! Oğlum ne? Ya. Bunu birisi artık yensin yani. Oh. Oh. Pardon, telefon düştü. Ondan bir tane ver, veriyor. Onlar arkadan havlarlar lar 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 dedim ki bende var var var. Çok güzel.
Diğer star hediyemde şey efsanevi çıkarsa abone olup like atmak zorundasınız. Bütün star hediyelerinde. Gelince. Diğer videolarımda istiyorum. Bunda gelmemiş olabilir. Ayağınızı denk kalın. Bak daha kaç tane star hediyesi var. Ben eskiden buradaydım ya. Ben burada değildim, pardon. Buradaydım. Arkadaşlar like. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım. Çünkü babaannem laps diye girdi. Dedim ki insan kapıyı çalar ya. Haklı mıyım? Yoruma yazın. Haklı mıyım? Evet, haklı olduğumu biliyorum. Yüce Prime açan. Yüce Prime. Yüce Prime. Aman boşver. Arkadaşlar bu arada şunu sevmiyorsanız yani mecburen milli durumum bu. O yüzden <laughs> kamera parası verin bana. Ya gene mi bu, Allah aşkına buzdan nefret ediyorum ya. Ya şuna vur. Alamıyorum. Hadi zehir alsın. Üzüldüm. Oğlum. Evet. Sakin. Onu bacım. Oğlum bunu da yenemezsem götümü. Ne oldu? Çerez. Çerez. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala.
Yes. Herkese merhaba. Ben Ruhi Çenet. Ya bu ne ya? İnsan bari Brawl Pass Plus verir. Abarttım değil mi? Hı hı, abarttım. Şimdi biraz Edgar'la oynayalım. Colt'la hiç oynamam. Hiç en sevmediğim karakter. Ama beş seviye neden be, neden beş seviye diye sormayın.
Lol.
Aramızda saklı. Uuu. Arkadaşlar like atıp abone olun.
I could do this if I wanted to.
Abone ol. Abone ol. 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 Ne olur olun ya. Gözünü seveyim ya. Ne, ben dilenci miyim ya? Arkadaşlar isterseniz olun, isterseniz olmayın. Her ev, babaanne evinde olan şeyler. Benim eski tabletim orada duruyor. Eski tabletim duruyor. Dur göstereceğim. Üzgün eski tabletim.
I could do this if I wanted to.
Her babaanne evinde bulunan şey. Şunu kaldır. Bak bu.
Leave me alone.
Aa, adam ölüyordu. Arkadaşlar bu tür sayılmaz. Şahin düzenli, düzenlediler. <laughs> Benim burnum estetik mi ya?
This is so lame.
Creatures of the night!
Bu neden dokuz seviye diye sormayın. Arkadaşlar şimdi yürümem yasak. Yürümem yasak. O, oyunda yürümem yasak şu an.
Bringer of doom!
Yürümem yasak. O yüzden bu karakteri alın. Yürümem yasak bir şekilde bu karakter. Yürümem yasak. Sadece şey yapacağım.
I bring you the gift of darkness. Dashingly handsome.
Şöyle git. Ee, insanlar bunu çok kolay bir şekilde yapıyor.
Dash destroyed.
Ben yapamıyorum. Gel buraya. Aldım.
Dashingly handsome.
Hı.
Dashingly handsome.
Aa, öleceğim. Yes, aldım. Abi bir de da, lacık çevirdim. Onda bir sıkıntı olmaz.
Witness my power.
Bak şöyle gidersem daha mantıklı olur.
Dash and destroy.
Hayır. Hayır. Ya El Primo geliyor. Dur şuraya geçeyim. Oğlum adamlar bir kazandım. Yürümeden kazandım. Bir adım ileri gittim ama yürümeden kazandım arkadaşlar. Yürümeden kazandım. Arkadaşlar yürümeden kazandım. Bunun şerefine size bir like atın be. Gözünü seveyim be. El Primo adamsın ha.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar. Buradaki videonun da bir sonuna gelelim artık yani. Hatta bir tur daha. Bu sefer durmam yasak. Bu sefer durmam yasak. Durmam yasak. Birisinden içerik çalmıyorum o. Yani abicim özür dilerim, bu videomu izlersen yani senin içeriğini çalıyormuş gibi gözüküyorsam yani sadece şey amaçlı, video amaçlı ben de video çekiyorum.
Dashingly handsome.
Gelme. Ya gelme. Ha. Arkadaşlar öldüm. Benden bu kadar, bay bay. Siz seviliyorsunuz. Sizi seviyorum.